Kadınlara karşı nerede bir suç işlenirse işlensin bu iktidar tarafını kadınlardan değil bu suçu işleyenlerden yana tutmaktadır. Bu ülkenin adaleti de, yargısı da, diyaneti de el birliğiyle bunu nasıl destekleyeceğinin derdine düşüyor. Bakın, sadece Ağustos ayında 23 kadın öldürüldü. 44 kadının ise ölümü şüpheli ölüm olarak kayıtlara geçti. Bu ölümlerin temelinde erkek egemenliğini destekleyen politikalar vardır. Bireysel silah kullanımının yaygınlaştırılması vardır. 18 yaş altı erkek çocukların çeteleşmesi bu ülkede yürütülen kadın düşmanı politikalardan bağımsız değildir. Boğaziçi Üniversitesi kampüsünde ateşli silahla öldürülen 15 yaşındaki Hilal Özdemir cinayeti bunu göstermektedir. Yine Mersin'de bir otomobil içerisinde cansız bedeni bulunan, ateşli silahla katledildiği belirlenen 16 yaşındaki Hiranur Nilgün Aygar cinayeti bunu göstermektedir. Bakın, 2024 tarihinde yapılan bir araştırmada bu ülkede ruhsatlı silah sayısı 4 milyon. Ruhsatsız silah sayısı ise 36 milyon. 36 milyon ruhsatsız silahın bulunması en az 36 milyon kadın ve çocuğun yaşamının tehlike altında olduğunu göstermektedir. 2024 yılında katledilen kadınların %44'ü ateşli silahla katledilmiştir. Bireysel silah kullanımının önleyecek politikaların eksikliği kadınların yaşamını çalmaya devam etmektedir.